Türkiye Diyanet Vakfı Antakya Lojistik Merkezi'ndeyiz. Burada mobil mutfağımızın önündeyiz. Türkiye Diyanet Vakfı olarak Hatay'ın farklı bölgelerine mobil mutfaklar kuruyoruz. Şu anda on beş bin kişilik kapasiteye ulaştık. dört noktada mobil mutfağımız var. Bölgede yaşayan insanların üç öğün yemek ihtiyacını gidermeye çalışıyoruz. Bu son derece önemli. Çünkü burada insanların ocakları yok, malzemeleri yok. Yani yemek yapabilecekleri donanımları yok. Biz de konteyner mutfaklarla insanlara üç öğün yemek ihtiyaçlarını giderebilecekleri bir imkan sunuyoruz. Hatay'ın birçok bölgesinde bu konteyner mutfak uygulamasını başlattık. Farklı müftülüklerimiz konteyner mutfaklarımızı destekliyorlar. Bunun başında da şu anda Hatay'da Pendik, Konya, Başakşehir müftülükleri geliyor. Diğer müftülüklerimizin de destekleriyle birlikte, başkanlığımızın, Diyanet Vakfımızın personelinin destekleriyle birlikte Hatay'ın ve diğer deprem bölgelerindeki insanların gıda ihtiyacını konteyner mutfaklarla karşılamaya devam edeceğiz.